İnse başıma bin yumruk RABBİM_ALLAH diyeceğim. İnse başıma bin yumruk RABBİM_ALLAH diyeceğim. Aksakalım oluk oluk RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Sürseler yaban eline, atsalar zindan eline. Sürseler yaban eline, atsalar zindan eline, haykırıp zindan ehline RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Ecel gelip öleceğim, ben kabire gireceğim. Ecel gelip öleceğim, ben kabire gireceğim. Melekler sual sorunca RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Hem başında hem sonunda RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. Nice şeref duya duya RABBİM_ALLAH diyeceğim. RABBİM_ALLAH diyeceğim.